Biraz bu anlattığınızda cehalet ve gaflet kavramları öne çıkıyor değil mi? Yani ilim cehaletin ilacı, irfan da gafletin ilacı. Yani kişinin gayrını bilmesi ilim, kendini bilmesi ise irfan getiriyor, marifet getiriyor.
Şimdi İmam Gazali'nin Allah rahmet eylesin bir sözüdür. Şekavetin der, yani mutsuzluğun kaynağı ikidir. Biri gaflet, biri cehalet, diğeri gaflet der. Cehalet etrafı bilmemektir, başkasını bilmemektir. Gaflet ise kendini bilmemektir. Dolayısıyla biz insanın etrafı, başkasını bilmesini ilim, kendisini bilmesini irfan olarak adlandırırız. Hatta ben hep verdiğim bir örnek, müsaadenizle o örneği bir kez daha tekrar edeyim. Bu Matrix adlı filmde özellikle ikincisinde işte filmin kahramanı Leo dünyaya iniyor ve kahin kadınla görüşmesi lazım. Bir randevusu var. Verilen adrese gittiğinde bir Çinli kapıda kendisini karşılıyor. Kahramanımız kahine kadınla görüşmek istediğini söylediğinde Çinli ona işte uzak doğu sporlarının şeyiyle bir hayt yapıyor ve böyle uzun bir dövüş sahnesi.
Gayet de birbirine denk bir dövüş hatırlıyorum orada. İki tarafta birbirinin hamlelerini.
Evet, iki tarafta galebe çalamıyor. Estetik değeri de var. Uzunca bir süre dövüştükten sonra Çinli duruyor. Senin adın nedir diyor. Bizimki adını söylüyor. O zaman görüşebilirsin diyor. Niye diyor bunu baştan bana adımı sormadın? Çinli'nin verdiği cevabı hiç unutamam. Diyor ki bir insanla dövüşmeden onu tanıyamazsın diyor. Yani bir insan ancak kendisiyle dövüşerek tanıyor.
Orada dövüştüğü kendisi aslında.
Evet, böyle söyleyebiliriz. İnsan kendisiyle de dövüşmeyi göze almadıkça kendisini tanıyamaz ki daha evvel söyledim. Ancak çatışma bilmeyi ve tanımayı mümkün kılar. Türkçemizde, güzel Türkçemizde biz zaten ilmi bilmek, irfanı tanımak olarak karşılıyoruz. Fakat çok enteresan, Cenab-ı Hak için alim sıfatı kullanılır. Allah bilir ama arif değildir.
İki, alim billah filan diyorlar ama esas itibariyle Allah'ı alim olamayız. Allah'ı bilemeyiz ama arif olabiliriz.
Arif.
Arif billah olunabilir. Yani Allah tanınır ama tafsilatı uzundur.
Marifetullah var, ilmullah yok.
Evet, marifetullah caizdir ama ilmullah'tan söz edemeyiz.
Ama burada benim aklıma Yunus Emre'nin şiiri geldi. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. O zaman bir sıkıntı yok mu burada? İlim kendin bilmek değil, irfan kendini bilmek.
Şimdi tabii ne yazık ki Yunus'umuzun o güzelim mısraları hiç anlaşılmaksızın tekrar edilir. Ne yazık ki. Hatta ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir'deki ifade bile biraz dandini dandini dastana gibi adeta bir kafiye tutturmaya yarar bir tekrar gibi düşünür. Ben hep sorarım talebelere de. Yani niçin ilim bilmektir deseydi Yunus yeterli olurdu. Oysa ilim bilmektir demedi. İlim, ilim bilmektir dedi. Yani niye ilim kelimesi iki defa tekrarlanmıştır? Yani ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Aldığım cevapların hemen hemen tamamı yani kafiye tuttursun diye, kafiyenin tutması için, veznin tutması için ilim bilmektir demedi Yunus, ilim ilim bilmektir dedi diye açıklamalar yapıldı. Fakat bu doğru değildir. Orada ibareyi şöyle anlamak lazım. Eğer sadet haricine çıkmıyorsak, yani burada sermaye düşmanlığı yapacaktık ama
Yok, gayet güzel, evet. <laughs> İkinci bölümde geçelim isterseniz onu.
evet. İlim ilmi bilmektir diyor orada. Çünkü malum haliniz ilim dendiğinde ilimin iki tarafı vardır. Yani ne zaman ilim kavramını tasavvur etsek zihne zorunlu olarak bir alim bir malum kavramı gelir. Yani bilgi dediğimizde bir bilen olacak, bir de bilinen olacak. İlim denilen eğer başkasını bilmekse ilim tanımlanırken bilinenden hareketle tanımlanır. Oysa Yunus'umuz bize diyor ki ilmi bilinene nispetle tanımlamayın. Ya ne yapalım? İlmi bilginin kendisine nispetle tanımlamaya gayret edin. Yani önce ilmin ne olduğunu bil. Malumu bilinenin peşinde düşme, tam tersine önce bilmenin peşine düş. Bilmenin peşine düşersen karşına çıkacak olan bilinen değildir. Tam tersine bilendir. Yani sen ilimden ilmi incelerken alimi incelemek zorunda kalacaksın. Bilmenin ne idüğünü araştırırken bilenin üzerine düşüneceksin. Bakın burada Yunus neyi dışarı atıyor? Bilineni dışarı atıyor, malumu. O yüzden bizde malum, malumatla geçer ve muhtemelen Farsça Fruhte yani malumat furuş, malumat satan anlamında olumsuz bir şeydir.
Satma.
Malumat, malumatın bilgisi ya da malumun bilgisi, bilenin bilgisi, bilenin bilgisinden daha değerli değildir. Ki nitekim modern felsefede en azından Kant'tan itibaren bunu çok daha Batı felsefesi için söyleyebiliriz. Biraz geç kalmışlardır ama olsun. Bilenden hareketle bilmek üzerine düşünmüşlerdir. İşte Yunus şöyle söylüyor, bir daha tekrarlayalım. İlim, ilim bilmektir. Yani benim Türkçeleştirdiğim şekilde söyleyelim. Bilmek, bilmeyi bilmektir. Bilmek, kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen bunu yokmaktır.
Bunu iyice okumak.
Bu şekilde açıklamakla aslında bilmek kelimesinin Yunus bir çırpıda tanımak olarak açıklamış oluyor. Yani men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu.
Aslında irfanı zikrediyordu. Gerçek anlamda bilmek arif olmaktır anlamında.
Evet.
Birazcık da bu sermaye biriktirmenin karşısında ilim biriktirmeye de bir atıf var mı? Yani ilim biriktirerek ilim bilinmez. İlimin kendisi bilerek insana bir katkıda bulunuyor. Yoksa biriktirmek...
Şimdi tabii ilim deyince Kur'an-ı Kerim'de kitap yüklü merkeplerden söz edilir. Aslında biriktirmenin ne biriktirildiği dikkate alınmaksızın, dikkate almaksızın söylüyorum. Biriktirmenin kendisi de bir sorun var. Onu konuşabiliriz ama işte Sadet'ten ne kadar ayrılırız onu bilemiyorum.
Ben birazcık bu ilim geleneği üzerine konuşup başlıklandırıp biraz da tartışmamızın, konuşmamızın zeminini oluşturması için bunu önerdim ki bizim ilahiyat diye bir eğitim fakültelerimiz var ve burada İslami ilimler ve İslami irfanlar üretildiği iddia ediliyor.
Çünkü yok, o
Sizle ilgili de siz dışarıdan görüyor musunuz? Yani dışarıdan ilim ve irfanla muhatap olmuş birisi olarak bu sistemin içerisindeki bir üniversite sistemi içerisinde bir ilim geleneği tevarüs eden birisi olarak değil de
yani ben örgün eğitim görmedim. Dolayısıyla dışarıdan ok attığımı düşünebilirler. Onları suçlayamam. Yani böyle zannedebilirler. Ama benim söylediğim geleneksel eğitimle modern eğitim arasında bir ayrım yapıyorum. Fakat geleneksel eğitim söz konusu olduğunda bile bizim ilim ve irfan tarihimiz Medrese suhtelerini de eleştiri oklarından hiç muhafaza etmemişlerdir. Dolayısıyla malumat, ilim, fakihler, kadılar, ulema, yani ki çok daha güzel bir tabiri vardır. Ulema-i rüsum denir bunlara. Ulema-i rüsum sürekli tenkit edilmiştir. Neden? Bunu en azından izleyicilerimizin
Tam olarak ne demek ulema-i rusum?
zahirin bilgisine sahip, kabuğun bilgisine sahip olanlar demektir. Fakat şöyle söyleyeyim, malumat furuştan söz ettiğimiz için bir tasnif yapmamı da icap ediyor zannediyorum. Üçe ayırıyorum ben bilgiyle uğraşanları. Bilgeler, yukarıdan aşağı, bilgeler, bilginler ve bilgiçler olmak üzere. Yani arifler, alimler ve malumat furuş olanlar. Malumat furuş yani bilgiçleri, gazetecileri, aydınları filan genelde bilgiçler düzeyinde telakki ediyorum. Üniversitedeki işini ciddi yapan hocaları
Alimler, bilginler olarak.
bilgin olarak düşünüyorum. Yani branşları önemli değil.
Hı hı.
Yani kimya olur, eczacılık olur, tıp olur, hiç fark etmez. Bunların üzerinde bir de bilgeler.
Var mı Türkiye'de bilgeler?
Alem hiç onlardan hali kalır mı? Yalnız adetleridir, kendilerini iyi saklarlar.
Hmm. Peki Batı'da var mı bilgeler?
Batı'nın mahrum olduğu tek nimettir diye düşünürüm.